Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Defiance'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Vorador'un malikanesindeydik en son ve uzun bir sürede burada olacağız. Çünkü daha evvelde dediğim gibi uzun bir bölüm. En son küreleri aydınlatmıştık. Aydınlatmış mıydık? Aydınlatmıştık sanıyorum. Mızrağı almıştık heykelin elinden. Şimdi de mızrağı yerine koymak için havuz olan odaya doğru ilerliyoruz. Dün Çorum'daydım. Manasız bir yolculuk yaptım Çorum'a doğru. Pek manasız sayılmaz ama yorucuydu en azından. Ve derken iki adet melek heykeliyle karşılaştık. <clears throat> Hoho. Dayaklara doyamıyorum adeta. Cehennemvari bir yolculuktu. Otobüsle 3,5-4 saat civarı sürüyor. Oha, 3 taneymiş lan. 2 tane de değil. <laughs> Buradaki en güzel nokta tabii birbirlerine friendly fire'ın açık olması melek heykellerinin. Yani pataküte birbirlerine yanlışlıkla vurabiliyorlar. O da zaten bize yardımcı oluyor yeterince. Çorum'a cehennemvari bir yolculuk yaptım. Gidişte ve dönüşte. Otobüs yolculuğu en nihayetinde yorucu oluyor. Fakat bir de hiç susmayan bebek ağlaması olunca <clears throat> ekstra bir güzel oluyor gerçekten. MP3 çalarımın şarjı bitti. Ve şarj etmeyi de unutmuştum bir gece evvelinden. Kendime epey <clears throat> küfrettim bu yüzden. Fakat gerçekten insanın sabrını zorlayan yaratıklar bebekler. Hani yetkili bir kişi olsam 3 yaşından evvel hiçbir çocuğun evden çıkmasına izin vermem. Hele ki otobüs yolculuğu. Bir de öyle bir şey ki tam bir keşmekeş hakimdi otobüse. Hani bilet numarasını aldım. 27 numaraydı koltuğum. Bir yerde yolcu almak için durdu otobüs. Bir sigara içeyim dedim, aşağı indim. Bir baktım. <laughs> Benim yerimde iki tane kadın oturuyor. Yani tamamen bir belediye otobüsü muhabbeti vardı. Oldukça komik durumdu.
Bir de arkamda <clears throat> psikopatın teki oturdu. Telefonda çeşitli insanlarla çeşitli konuşmalar yaptı ve kanım dondu gerçekten. İşte yok <laughs> dul bir kadınla ilişkiye girmiş, efendime söyleyeyim, kocasından intikam almak için yapmış bütün bunları. Ondan sonra kocasını öldürenleri öldürtmek istemiş falan filan. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz amına koyayım diye düşündürtmedi değil. Hani Kurtlar Vadisi'nin o kadar da saçma sapan <laughs> olmadığını anlıyor insan. Çünkü zaten yaşadığımız ülke epey bir saçma sapan durumda. Yapacak bir şey yok. Hani konuşmaları şöyle bir kulak kabarttım. Zaten kulak kabartılmayacak gibi değildi. Otobüsün neredeyse başına toplayacaktı eleman. Ondan sonra belli ki uzun bir süre önce siktiri çekmiş eski sevgilisini aradı. Aynen şu cümleyi kurdu. Kulaklarımla duydum yani. Benimle tekrar
These murals were attuned somehow to those in the fountain room, for this wall too had shattered.
aynen şu cümleyi kurdu. Benimle tekrar birleşmeye, ömür boyu evlenmeye var mısın? Ömür boyu evlenmek ne lan? Beynini sikeyim. <laughs> Ömür boyu evlenmek ne oğlum? Yani her gün evlenecek misin? Her gün bir düğün merasimi mi olacak? Takı töreni mi olacak size? İnanılmaz bir şey ya. Sen benden soğumuşsun diyor. Eskiden bana balım derdin diyor. Şimdi demiyorsun diyor. Kızın da sesi geliyor. Sen beni aldattın hayvan herif diyor. <laughs> Yemin ediyorum ya, iğrenç ötesi ya. Mide bulandırıcı şeyler yani. Ha, zaten insanlardan soğumuş durumdayım. Bir de yani üstüne üstlük bu tip şeyleri duymam gerekmiyor ekstradan yani. <clears throat> İnsanların ne mal olduğunu anlayabilmek için. Ama illa kanıtlayacak bir şeyler çıkıyor her gün yeniden. Aksine ispat eden hiçbir şey görmedim şimdiye kadar. Enteresan ya. Ondan sonra Q&A <laughs> section'a girdiler, soru cevap kısmına. Sen beni ne kadar seviyorsun? Ben seni ne kadar seviyorum? Sen benim için neysin? Ben senin için neyim? Amına koyayım, anket yapıyor kıza. Velhasıl yüzsüzlüğün daniskası adeta ya. Böyle bir ara trip attı sanırım kızda. Kızda da tabii sike sürülecek akıl yok. O da ayrı bir mevzu.
Trip attı, kapattı. Kapatırken şey dedi. Tutunduğum tek dalda sendin. Sen de beni terk ediyorsun. Öldüreceğim kendimi. Bak görürsün amına koyayım dedi. Tam da arkamda oturuyor amına koyayım. Şansımı sikeyim ki. <laughs> Dedim bu kendini öldürecek amına koyayım. Yani bir tabanca falan vardır kesin adamda. Şöyle bir düşününce neden olmasın ki diyor insan. Bu arada oyundan epey bir koptuk. Tamamen <laughs> gotik ambiyanslı bir oyun oynarken varoş hikayeleri anlatmak kadar güzel bir şey yok tabi. Şimdi mızrağı sapladıktan sonra duvarın kırıldığını gördük. Duvar kırıldı. Peki içinden ne çıktı? Sadece bir enerji vazosu çıktı. Fakat aynı kapıdan tekrar girince daha önce gördüğümüz duvar muralinin de kırıldığını gördük ve o mural de bizi buralara kadar getirdi. Peki burada ne yapacağız? Burada karşıya atlayarak bir adet obje almamız gerekiyor. Bu obje ileride işimize yarayacak. İleride derken Vorador'un malikanesinin içinde yani. Çok da uzak bir gelecekte değil. Şuradan gerçekliğe geri dönelim. Eski bir numarayı tekrar ettik bu arada. Zamanı dondurduk. Ruhlar alemine geçiş yaparak.
Perhaps this arcane emblem would unlock the sealed door in the crypt.
Şimdi bu objeyi kullanacağımız kapıyı henüz görmedik. Aslında diğer kapıyla başlasaydık görmüş olacaktık. Şimdi bir kapının önünde yerde bu objenin oturacağı bir boşluk var. Bu objeyi koyduktan sonra kapı açılacak. Fakat bundan bir adet daha lazım. Yani aynısından değil de bunun ortasına girecek bir yuvarlak obje daha var. Onu da bulduktan sonra bu iki obje kapıyı açacak ve üçüncü mızrağı alacağız. Fakat sevgili Geek, daha ilk mızrağı aldık. Ne üçüncü mızrağından bahsediyorsun Allah aşkına diye soracak olursanız ikinci mızrağı da elbette bu bölümde alacağız. Geriye de zaten sadece objeyle açacağımız kapı kalacak. Başka gidecek bir yer kalmayacak. Ve bunlar oldukça karmaşık olaylar. Vorador'un malikanesi zaten <clears throat> epey uyuz bir bölüm. Defalarca söylediğim üzere. Burada da bir sürü cesetle kapışmamız gerekiyor. Yolumuza devam edebilmemiz için. Yol gördüğünüz üzere bloke edilmiş durumda. Böyle enteresan bir insanla karşılaştım kısacası otobüs yolculuğunda.
Hani zaten yani yediğim bok belli. Ondan sonra bir de kızı arayıp da yüzsüz yüzsüz benimle bir ömür boyu evlenir misin <laughs> diye salakça bir cümle kurmak nasıl bir midesizliğin ürünüdür onu da anlayamıyorum. İnsanlar tuhaf. Daha önce tabii 3-4 kişiyle daha telefon görüşmesi yaptı. İşte bu telefon görüşmelerinden birinde o dul kadınla yaşadığı ihtiraslı ilişkiden bahsediyordu. Kaç kere ilişkiye girdik, kaç kere bebeğini düşürdü diyor. Ondan sonra dönüp daha evvel götüne tekmeyi bastığı kızı arayıp <laughs> yemin ediyorum Kur'an kitap çarpsın ilişkiye girmedim diyerek kendisini aklamaya çalışıyordu. Neyse, mide bulandırıcı meseleler bunlar tabi. Fazla da bahsetmek istemiyorum. Bayağı ilginç geldi fakat böyle olayların da döndüğünü zaten az buçuk biliyordum da canlı şahit olmak, daha doğrusu yaşanmış bir olaya kulak misafiri olmak da enteresan bir deneyimdi. <clears throat> Daha sonra gittim, Çorum'da 2 saat boyunca işle uğraştım. Adama fırça çektim. Adam 1 kilo leblebi verdi bana. Enteresan. Acayip acayip işler. <laughs> Adama fırça kayıyorsun, adam sana leblebi veriyor. Bir de buranın tandır kebabı meşhurdur diyor. Yani şimşek tanrısı mı geliyor artık nedir? <laughs> Kendi elleriyle mi yapıyor? Odin. Pardon, Thor. Evet, kanalizasyondan çıktık. Kanalizasyon lafını etmeyeli Silent Hill 2'den beri etmemiştim. İyi oldu. Bu arada comans nala isimli bir oyuncu var. Kanal var daha doğrusu. İsmi biraz enteresan. Nereden geldiğini bilmiyorum. Hiç de sormadım nedense. Comans Nala. Aşağıda da zaten video description bölümünde de yazacağım. Kendisini yine Oyun Gezer forumlarından tanıyorum. İki bölümdür Oyun Gezer forumlarıyla alakalı muhabbet ediyorum. <clears throat> Acaba yine bir ara geri dönüp trollesem mi diye düşünmüyor değilim. Şöyle bir insanları kanser edip tekrar <laughs> ağız tadıyla bir banlansam diye düşünüyorum. Uzun zaman oldu çünkü o tip işleri yapmayalı.
Bu arada ikinci kapıdan girdik. Hava River'ını kullanarak açtığımız kapıdan. Burada yine geçen bölüm bir benzerini çözdüğümüz bu küreli aydınlatmalı bulmacanın bir benzerini yapıp ikinci mızrağı alacağız. Ve mızrağı sapladıktan sonra da az evvel köşede gördüğünüz duvar resminin olduğu yer kırılacak ve başka bir objeyi alacağımız noktaya gideceğiz. Fakat her şey sırasıyla ilk önce bu barlardan geçmemiz lazım. Ruhlar alemine girerek. Bu comans nala isimli arkadaş kendisi gereğinden fazla kibar bir insandır. En azından forumdan tanıdığım kadarıyla öyle. Bizzat yüz yüze tanımıyorum yani. <clears throat> Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu. Her zaman bir ukde olarak kalacaktır. Çizim falan paylaştıkça <clears throat> gereksiz övgüler düzüyordu sevgili comans nala. <clears throat> Bilmiyorum doğru mu pronounce ediyorum sevgili Komans. Şimdi <laughs> öte yandan bir tane ses gelse ya, evet doğru telaffuz ediyorsun diye çok büyük bir sürpriz olurdu. Videonun konu videonun yarısında ortaya çıksa. Bir gün öyle bir şey yapayım gerçekten. Hiç beklenmedik bir anda konuk girse mesela videonun 15. dakikasında. Her neyse bu
This door clearly required some artifact before it would open.
evet, objeleri koyacağımız kapı da burası. Görmüş olduk bunu da. Az evvel bahsettiğim yer. İki adet objeyi topladıktan sonra buraya yerleştirip o kapıyı açacağız. Şimdi bu sevgili comans nala LP işine el atmış. Onu da daha yeni gördüm. Yani YouTube hesabının olduğunu biliyordum fakat video çektiğinden habersizdim. Enslaved videosu çekmiş iki adet deneme babında ve bir tane de değil hatta birkaç tane sanırım FIFA Co-op videosu çekmiş. Maalesef FIFA zerrece ilgimi çekmeyen bir oyun. Hatta kendisine de söyledim, keşke daha iyi bir oyun seçseydin de <clears throat> izleseydim diye. İleriki günlerde eğer sallamaz ise beni bir adet ortak video çekmeyi düşünüyorum. En azından Defiance'a konuk etmeyi düşünüyorum. comans Nala'yı. <clears throat> Onu da LP Komünü üyelerine kattım. Sayfamdan ulaşabilirsiniz LP Komünü üyeleri sekmesinden. Sağ tarafta olması gerekiyor. Failing, BDR, Mosque 97 ve comans nala.
Evet, ilerliyoruz. Birazdan yine iğrenç bir platform bölümü gelecek. Vorador'un malikanesinin işte ufak sürprizleri. Bu arada duvarlarda esir olarak düşmüş insanları görüyoruz. Tıpkı Kain'in bölümlerinde olduğu gibi, hani nasıl Kain onların kanını emerek gücünü replenish ediyorsa, Raziel de ruhlarını emerek gücünü replenish ediyor. Türk kaşığıyla İngiliz boku yemek böyle bir durum olsa gerek. Güzel oldu comans Nala'nın da katılması. Kendisi ayrı bir renk katacaktır LP olayına. <clears throat> Güzel Kafalar, Güzel Oyunlar diye bir kanal açmış kendine. Bir de arkadaşıyla işte FIFA'dır, şudur budur videolar çekiyor. Burada yine bu karşıya atlayabilmek için işte Spectre Realm, Material Realm geçişini kullanmamız gerekiyor ki <clears throat> yeterli yüksekliğe ulaşabilelim. Oyunun ortalarında neden bu kadar uzun bir bölüm yaptılar onu da anlamak güç tabi. Ve bu bölümde de zaten oyunun bütün mekaniklerini kullanıyoruz. Hani sanki oyunun sonuna geldik amına koyayım. Öyle bir şey yok. Oyunu yarıladık. Hemen hemen. Oo, Sluagh. Stasis Field diye bir <clears throat> özellik aldım. Bu sefer yakaladım ne yazdığını. Çoğu zaman ne tür bir özellik aldığımı göremeden hemen kapatıyordum pencereyi. Bu arada Sluagh'ların biteceği yok. En yakın yerden maddesel aleme geçiş yaptık. Sanki oyunun başlarında Sluagh'lar öldürünce bir daha da çıkmıyordu. En azından Spectre Realm'de bulunduğunuz o sefere mahsus olarak. Fakat oyun ilerledikçe Sluagh'ların ardı arkası kesilmez hale geldi. Şimdi yeni bulmacanın yerine geldik. Bu küreli müreli. Bir önceki bölümde sanırım karanlık küreleri yakıyorduk. Bu sefer Tam tersi mi? Evet. Bu sefer aydınlık küreleri karartacağız Dark Reaver ile. Dark Reaver'ımızı beslememiz gerekiyor. Çünkü Dark Reaver'ın <clears throat> özel hareketi olan görünmezliği kullanıyoruz. Görüldüğü üzere. Bunu kullanmazsanız bu küreleri koruyan karga kafalar var. Onlar anında küreye ulaşmanızı engelleyici bazı bloke hareketleri yapıyorlar. Mesela dışarıdaki küreyi engellemek için koskoca bir sütun devşirdiler hiç yoktan. İki adet küreyi kararttık bile. Yine hepsi bu odanın içinde. İlk defa oynuyorsanız bulması epey zor. <clears throat> Saatler harcadığımı hatırlıyorum bu odalarda. Yine bir adedi tavanda. En zoru da bu zaten. Yakması, pardon karartması en zoru. Avizenin üstüne çıkıp görünmezliğinizin kaybolmasından evvel küreyi karartıp aşağı inmeniz gerekiyor. Tabii hani buraya çıkmakla bitmiyor. Karşıdan karşıya atlıyorsunuz ve görünmezlik özelliğinizi kaybettiğiniz anda yine karga kafalar o üzerine çıktığınız kalasları tersine çevirip dikenli kısmını üste getiriyorlar. Götünüze saplıyorlar yani. Kaç oldu? 4 oldu sanırım. Bir tanesi hemen heykelin arkasında. 3 olmuş lan daha. Şimdi 4 oldu. Diğer iki tanesi biraz bulması zor yerde. Aslında bir tanesi o kadar da zor değil. Şuradan yine <clears throat> şarj edelim Dark Reaver'ımızı. Şimdi buradan üste çıkıp ups, atlayamadım. Şunun üstüne çıkıp butonu aşağı indirince ağırlığımızla şu platformlar açığa çıkıyor. Hem bunların zamanı var hem de sizin görünmezliğinizin zamanı var. Onlar biterse direkt karga kafalar yine platformları geri çekiyor. Vay arkadaş, bir türlü karartamadım ya.
Evet, bir tane kaldı geriye. O da aslında gözümüzün önünde. Fakat fark etmesi biraz zor. Burada zaten ne yapacağımı şaşırmış bir vaziyette kalmışım. Dikkatinizi çektiyse şurada bir kapı var. Bu kapıyı Earth Reaver'la, yani Yer Reaver'ıyla açabiliyoruz. Demek ki bayağı bir backtracking yapmamız gereken bir bölüm olacak. Çünkü Earth Reaver'a epey var daha. Ve buradan da epey uzak olduğunu <clears throat> hatırlar gibiyim. Earth Reaver'ı aldığımız yerin. Evet, yine görünmez olaraktan şu duvara tırmanıp küreyi karartıyoruz. Ve bu bulmaca tırnak içinde bulmacayı da tamamlayarak ikinci mızrağımızı da alacağız şimdi. Oyun gösteriyor bize, bak neler yaptın diye. Evet, ikinci mızrağımız da maddelendi. Heartseeker'mış mızrağın ismi. Şimdi burada bir an videoyu durdursam mı diye tereddüt ettim. Lag olacak mı diye. Sürpriz bir şekilde 28 dakikalık bir video olmasına rağmen hani çok önemsiz lagler oldu. Gerçekten bu masaüstü bilgisayarın keyfi davranmasına bir anlam veremiyorum. Yine çıkışlar kapandı. Cesetlerle kapışmak durumundayız. <clears throat> Mecburen. Aslında bundan sonra pek yani böyle çıkışlar kapalıyken mecburi dövüşmek zorunda kaldığımız cesetler haricinde diğerleriyle dövüşmeden transit geçmek lazım. Çünkü çok fazla oyalanıyorum dövüşerek. Ha tabi canım azsa <clears throat> dövüşüp ruh emmek durumundayım. O da işin ayrı bir boyutu. Ateş Reaver'ını bayağı seviyorum. Düşmanları yakmayı seviyorum daha doğrusu. Piromanyak mıyım neyim? Soul Reaver 1'de de en sevdiğim glyph Fire Glyph'ti. Pardon, Sunlight Glyph'ti. Sunlight Glyph çünkü duvarları aşıp böyle belli bir radyusun içindeki bütün düşmanları yakarak öldürüyordu. <laughs> Epey keyifliydi. Şimdi buradan havuzun olduğu yere, odaya dönmemiz lazım.
Buradan geldiğimiz yerden tekrar çıkamıyoruz. Çünkü her ne kadar çıksam da şu anda götüm götüm geri döneceğim. Yüksekte kalıyor gördüğünüz gibi. O yüzden en iyisi en baştaki kapıdan geçip havuzlu odaya varmak. Daha kestirme bir yol oluyor. Şahane kontroller yahu. Bu arada Defiance'ı yıllar geçtikçe daha da sevdiğimi fark ettim. Birçoğunuz <laughs> tepkiyle karşılayacak belki ama aşırı akıcı bir oynanışı var. Yani Soul Reaver 1 ve 2'nin hantallığından eser yok. Nedense bu oynayışımda epey bir sevdim. Enteresan bir şekilde. Ha, hatırladığım kadar kötü değilmiş. Ya belki de özlemişim Defiance'ı. <clears throat> O da bir etken olabilir. Ho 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 ho. Yine 3 adet melek heykeli. Ops. En iyisi böyle üçünü bir arada tutup birbirlerine vurmalarını sağlamak bir şekilde. <laughs> Kimin ne yaptığı belli değil lan. Ortalık karıştı. Ops. Bu arada sanırım bunlar melek değil kadim vampirlerin heykelleri. Çünkü nereden çıkarttım bunu? Şu anda ayaklarına dikkat ettim de tıpkı vampirlerinki gibi iki tane tırnakları var. Kadim vampir heykelleri olmaları muhtemel. Bir tanesini öldürdük. Daha doğrusu büyük bir ihtimalle daha ziyade diğerlerinin vurmasıyla zarar görerek öldü. İkincisi de öldü. Teke teke kaldık. Güzel. Ve üçüncü kadim vampiri heykelimiz de öldükten sonra artık havuzlu odaya <clears throat> girmekte özgürüz. Yukarı çıkarak <clears throat> Hava River'ın kullanıp ikinci mızrağımızı da saplayalım.
Videonun başında gördüğünüz gibi heykele mızrağı saplayınca ağzından su kusmuyor. Artık sikinden kan işiyor. Şimdi de göreceğiz zaten. <laughs> Çok komik ya. Evet, ikinci duvar da kırıldı. Gelecek bölüm bu keşmekeşe devam edeceğiz. Ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.